Herkese merhabalar, Adventure Team kanalına hoş geldiniz. Hemen bir dungeon videosu yapalım. Bu hafta Blitz, Blitz Week'miş. Yani her hafta, dun-, yani her gün pardon. Her gün buradaki dungeonlar, yani zindanlar değişecek. Bir hafta boyunca hepsi duracak, istediğinize girebilirsiniz. Sadece günlük bir tanesi ücretsiz. Diğerleri on amber falan istiyor. Bugünün dungeon'ında ise Den of the Seething Howl var. Verdiği ödüller neymiş? Tek implant chamber, chamber, tek silah, Chili Mask ve tek e, bacaklık. Şimdi ben bir hazırlıklarımı yapayım. Şuradan malzemelerimizi alalım. Şöyle bir elli tane yeter herhalde. Birer çorba alayım. Hani çorbaları pek tüketmiyorum ama bu değil. Şundan. Yani yaptık duruyor burada. Boş boş duracağına yiyelim, tüketelim bari ya. Başka bir şey almama gerek var mı? Yok. Bunların çürümesine az kalmış. Şuradan uyarıcımız... Uyarıcı mıydı bunun adı? Heh, aynen uyarıcı. Şöyle bir biraz da uyarıcı alalım. Hemen şunları yerleştirelim. Mermilerimi aldım. üç yüz elli dört, evet, üç yüz elli tane pompalı mermisi. yüz elli tane okumu aldım. Kılıcım var. Bunların dayanıklılıkları daha iyi. Zırhları tam, tamir ettim ama. Ee, başka neyim var? Kılıcım var. Başka da bir şey gerek yok. Ha, yemek alacağım bir de. Yemeğimizi alalım. Güzel. Herhalde ihtiyacımız... Bir dakika. Kanat alacağız. Tamam. Tamamız ya. Bu e, dungeon'da e, bataklık dungeon'ıymış bu. Carno var. Pegomastax var ama Pegomastax zorunda değil. Aynen. Oraya girmek zorunda değiliz. Titanomyrma, Drone ve sol, e, karıncalar var. Araneo var. Dilo ve Araneo Minions var. Allah cezanı vermesin. Motor bağırta bağırta geçiyor bir de ya. Evet. Bu haftanın dungeon'ında da işte bu Den of the Seething Hall'da Carno var. Pegomastax var ama Pegomastax odası şart değil. Titanomyrma, Drone, Soldier, Minions, Araneo, Dilo ve Araneo Minions var. Boss da şeymiş. Charlie Boss var ya o.
Enter. Hadi bakalım. Pegomastax odasına girmem. Zaten çok bir şey de yok orada. Normal sandıklar var. Şu sol... Ha, tamam, güzel düzeldi. Sol taraftaki oda var ya. Haritanın solundaki oda. Buradan kapıya gidiyoruz. Tamam, buraya gitmeyeceğiz. Şuradan gittiğinizde karşınıza çıkan oda, yani sol taraftaki yukarıdaki yer, e, Pegomastax odası şart değil. Orada iki tane sandık var. Bir tanesi ha, saddle veriyormuş. Diğerleri de normal sandıklar. Bir tane premium var. Çok da lazım değil yani. Şuradan gidelim. Kurt, kurtlar var böyle koridorda. Koridorlarda kurtlar çıkabiliyor, dikkat edin. Şimdi biz neredeyiz? Buradan Karno... Şuradan gidelim, sandığı alalım da. Ardından geri dönüp de Karno odasına gireriz. Bu ne? Aa, çorba. Çorbaları içelim ya. Bu çorbaların her birinin farklı özellikleri var. İşte kimisi daha az yemek tükettiriyor. Kimisi daha az su kaybetmenizi sağlıyor. Kimisi işte e, gücünüzü arttırıyor. Kimisi hareket hızınızı arttırıyor falan filan. Böyle böyle özellikleri var işte. Burası da karno odası. Ha, küçüklermiş bunlar. Başka var mı? Var. Ulan hızlılar ama ha. Ulan mermi. Kaç? Dört tur gelecek herhalde bunlar. Ha, bunun en güzelmiş ha.
Kolay bir dungeon bu. Daha önce de yapmıştık zaten. Daha önce e, yani ismi görünce dedim kolay bu. Kolayla başlatmışlar. İyi. Şimdi neredeyiz? Buradan şu sandıkları toparlayalım. Ya aslında biz buraya girmesek de olurmuş ya. Ama nasıl şey yapacağız? Yok, girmek şart ya, doğru. Buradan anahtar ekeceğiz çünkü. Başka bir yol var mı diye baktım da yokmuş. Harap meşale ne ya? on tane siyah inci. İyi. Şimdi şu karşıdan devam edeceğiz. Aşağıya doğru gidelim. Anahtarı alalım. Başka bir oda yok zaten burada. Biz sadece anahtar alacağız. Ha, burada bir tane kurtumuz var. Buralarda tuzak falan yok. Rahat rahat gidebilirsiniz ama şöyle kurtlar çıkıyor işte. Ulan ölmedi lan. Uy. Ya arka... Gerçi geri döneceğiz zaten. Ha, dönüşte alırız. Buradan geçelim. Bunun karşısında ne var? Premium bir şey varmış. Onu alırız. Kullan. Ne güzel bir şey. Lan çakıldan kaldırım vardı ya. Burada gidecek yer var mı? Yok.
Güzel bir şey vereydi iyiydi de. Neyse artık. Buradan bir düz gidelim. Gelişmiş ben. Ya vallahi buraları gezmesem de olurmuş ya. Direkt şeye gitsem. Anahtar nerede? Anahtar aldım mı ben? Ana almışım ben anahtarı. Anahtarın yeri de şu aşağıdaki, aynen. Ee, buradaki sandık. Başka sandığımız var. Ha, burada var. Üç tane. Bir saniye kurt. Şimdi geri döneceğiz. Neredeyiz biz şimdi? Hı, buradayız, düz devam. Tamam. Buradaki sandığımızı da alalım. Öne iki tane uyarıcı. Şu kanadı çıkartayım ya. Pegomastax odasını yapsam mı diye düşünüyorum da. Hiç gerek yok ya.
Şurada kanadımızı tekrar takalım. Bunlar bir süre sonra bug'a giriyor. Böyle hepsi açık oluyor ama emin olun bundan. Emin olmadan geçmeyin. Şöyle kapımızdan da geçtik. Yukarıdaki sandığı alalım ya. Ne sandığı o? Şuradan geçtik. Ha, normalmiş ama olsun. Hop. Şuradakini unuttuk. Ne gelişmiş mermi verip duruyor ya. Burası Titanomyrma işte. Ee, Juggernaut, işçi Titanomyrma ve asker Titanomyrma. Tamam. Gelsinler bakalım. Juggernaut hangisi? Ha, şurada. Başka başka. Bunlara mermi harcamaya gerek yok ya. Şöyle geriye çekile çekile vururuz. Tamam, temiz. At şunları. Aa, bu iyiymiş ha. Şimdi nereye gidelim? Şuradan sandıklarımızı alalım. Ben yine kanadı unuttum ya. Buradan aşağıya doğru gideceğiz. Burada oda yok. Sandıklar var. Ne sandığı var? İyi, gidelim hadi.
Destansı Quetz. Bakalım neymiş? doksan altı. Ne fena sayılmaz. Buradan geçip uzun bir yol var. Burada da Araneo. Tamam. Bir tane mi ya bundan? Böyle tek tek gelecekse iyi. O ta nerede? Hadi son iki. Hop. Lan hızlı hızlı geliyordu ha. Ya diğer tarafta. Başka kaldı mı? Yok. Bitti. Güzel. Hemen şuradaki sandıkları alalım. Ha, başka yok. Aşağı. Şimdi buradan aşağı doğru gidiyoruz. Sağa doğru döndüğümüzde üç üç tane sandık var. Sola döndüğümüzde de Dilo ile Araneo odaları var. Şöyle hadi sağdan gidelim ya. Tuzak muzak yok zaten. Yani umarım yoktur. Varsa geri dönerim. Ha, şu yukarıda var bir tane.
Çalı yeri. İyi. Buradan iki şekilde geçiyorsunuz. Su var. Şey var. Şurada da kafa güzel oluyor ya, ondan var herhalde. Ha yok, atlama yeri varmış. İyi, ben buradan gitmem o zaman. Dönelim. Şuradan geçelim. Hem su dolduralım. Burada da su var. Güzel. Kurt var. Burada atlı, atlamalı yer var. Yok, gerek yok, geç. Burada da Juggernaut, Dilo ve Araneo Minions. Tamam. Dilo nerede? Burada. Lan nasıl yakaladı o ya? Tamam. Temiz. Şimdi buradaki sandıkları alalım. Ardından da boss odası. Hmm, kurt var.
Tek duvar planı. Şöyle karşıdan, heh, aynen şu karşıdakinde güzel bir şey var. Bakalım. Hadi güzel bir şey çıksın ya. Tek silah kaç, ne istiyor? iki yüz elli iki hasar. Yok ya. Daha iyisi vardı bende. Öyle hatırlıyorum. Ee, buradan da boss odası. Şöyle bir karnımızı doyuralım. Suyumuzu içelim. Şarjörümüzü dolduralım. Sonra hazırız. Ha, bir dakika bir dakika bir dakika. Weekly Dungeon unutmayın. Heh, gel gel. Bunda da böyle altına girin. Kılıçla yardırın sonra işte. Nereye gitti bu? Yavaş lan. O size hasar veremiyor zaten. Belli bir süre kalıyorsunuz burada. Bu yer değiştir yer değiştirdikçe siz de ona göre işte böyle hani altına falan gelin. Bunun attığı şeyler de denk gelmiyor ha. Ne bağırıyorsun? Bunun buralarda şey vardı ya. Şöyle zıplatan bir şey vardı. Nerede o? Heh, bu.
Lan şuraya çık çık çık. Çıkmıyor. Evet, haftanın yani Blitz Week'teki ilk dungeon'da böyle. Den of the Seething Howl diye. Kolay bir dungeon. Pegomastax odası var ama girmek şart değil. Carno var, Titanomyrma, Drone ve e, Soldier'ları var. Araneo var, Dilo ve Araneo Minions var. Boss da gördüğünüz gibi şu işte. Kolay bir dungeon. Yani e, fırsatınız varsa yapın. Ee, izlediğiniz için teşekkür eder. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Elimi sallamıyorum. Silah tutuyorum şu an. Neyse.